Ev
Ne, Süleyman, ne? Süleyman.
İzvana خالی.
Ne, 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 ne.
توی ev ev نوعه یش خرا لاوتره، yani ev çeşidi kengir ki بره خدمه اوش همیه لاوتره. Kiryaya me ya به fiyata ve sa'ra ve دویست و پنجاه liraya. Biz kenger işini yaparız. Kenger, ben eldiven giymişim. Niye giydim? Çünkü kenger dikenli bir e, bitkidir, çerezdir. Biz bu kengeri, kenger çekirdeği Hakkari'nin bütün bölgelerinde, yani dağlarında, Hakkari, Derecik, Şemdinli, e, Çukurca, bütün köylerde biz bu kenger çekirdeği toplayıp buraya getiriyoruz. E, ondan sonra buradan da e, Kuzey Irak'a satıyoruz. E, yurt dışı ülkelerine satıyoruz. Ben bu otuz yıldır bu kenger işini yaparım. E, ayrıyeten bizim halkımız, yani Hakkari'de, köylerde, il ve ilçelerinde e, vatandaşlar da e, altıncı aydan yedinci aya kadar bu e, kenger çerezi toplar. Bizim bayağı da var, bölgede çok var. Bunlar kenger çekirdeği topluyorlar, bize getiriyorlar. Biz de buradan Irak pazarına sürüyoruz. Yılda kaç ton? Maksimum üç yüz dört yüz ton. Eğer hepsini toplarsak Bir milyon ton, yani bin ton. Bin tona yakın toplayabiliriz. Bunun kilosu kalitesine göre mesela örnek verelim. Şuradan bir e, birinci kalite iki yüz elli liraya aldık bu sene. Yaklaşık dokuz dolar eder. Yani e, kenger çekirdeği e, kilosunu iki yüz elli, iki yüz yirmi, iki yüz, yüz seksen kalite kalite biz bunun alımımız var. Bize çalışanlar en az yirmi otuz kişi. Ancak bunun üç yüz ton, dört yüz ton bir insan bir günde yirmi kilo, otuz kilo, kırk kiloya kadar toplayabiliyor. Yani e, bizim Hakkari il ve ilçelere bütün köylüler bunu topluyor. Bu e, büyük bir sayıdır. Hakkari'ye büyük bir gelir geliyor. Yani dört yıldır zaten proje verdim, proje hazırlamışım. Hem kırsal kalkındırmaya proje verdim. E, aslında büyük, en büyük amacımız odur ki biz bu kenger çekirdeğinin tesisini, yani fabrikasını Türkiye'de, Hakkari'mizde kurmak istiyoruz. Halkımız buradan ta Irak pazarına götürene kadar e, buradaki e, fabrikaya satılacak, hem de daha yüksek bir fiyata satılır. İkinci e, bir isteğim, yani benim e, halkımızdan talebimiz, talebim şudur. Bu kenger çekirdeğine zarar vermesin. İlkbaharda e, üçüncü, dördüncü ayda kökünü çıkartıp zarar veriyorlar. Neredeyse neslini tüketecekler. Yani iki üç yıl üst üste yaşken çıkarttığı zaman e, koruyor. Özellikle ilkbaharda kilosunu yirmi otuz liraya satarken şimdi kilosunu biz iki yüz elli liraya alıyoruz. İlkbaharda çıkartılan bir kiloda e, ya altıncı yedinci ayda iki kilo tohum toplanır, bu da beş yüz lira eder. Yani kısacası biz Hakkari olarak, Hakkari halkı, bunu toplayan vatandaşlar, emekçiler kenger bitkisine ve çerezine sahip çıksın. Hakkari'ye büyük bir gelir geliyor, halkımız bundan ekmek yiyor, büyük bir nimettir. Ee, eğer biz burada bunun tesisini kurarsak hem elli altmış kişi e, insan çalıştırır. Aynı zamanda da halkımız da buna daha çok e, e, iyi bir gözle bakar, yani bunu korur, çoğaltır. Ve bir de efendim ben aynı zamanda bunu kültür almayı da düşünüyorum. Biz zaten ektik, tarlalarını da ektik. Ekimini de yüzde yüz başarılıdır. Ben bunu defalarca durumumda da paylaştım. Yani kenger çekirdeği ektiğiniz zaman üçüncü, dördüncü yılda mahsul verir. Bir de binlerce yıl yaşayan bir mahsuldür. Yani doğal yaşayan, suya, gübrelemeye, bakıma hiç ihtiyacı olmadan tamamen doğal bir şeydir. Ee, ayrıyeten kengir çekirdeğin ve kengir bitkisinin manf-, e, tıbbi aromatik bir bitkidir. Yani manfaatleri de çoktur. Beyne, göze, kulağa, diş etlerini güçlendirir. E, baya güzel bir e, üründür.